Önümdeki adama bombayı atıyorum. Damage yemiyor, ben yiyorum ya. Bak sinirden elim ayağım titriyor bak. Ne olur gelin. Aa geldi. Gel gel. Gel gel, ben şimdi şuradan bir A K bulayım da aklınız başınıza gelsin. Hayır hayır hayır, o benim, o benim, o benim. Ne olur o benim. Heh. Mimoza T V gel buraya. Arada. Daha çok adam var arada. Ben seni bot zannettim lan. Lan artık ölür müsün? Heh. Yaktın ciğerimi yaktın. Bak şimdi ikilemde bırakacağım onu. Ne çıkabildi, ne kaçabildi. Şunların ikisini de vuruyorum. Tamam, vuramadık. Vuramamış olabiliriz arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Artık şimdi Kar doksan sekizimizi elimize almanın vakti ve sazı çalmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Nerede bu insan evlatları? Benim hala kaskım yok mu abi? What?
Sen kaskına dua et diyecektim. Benim de artık kaskım var. Ağlayabilirsin abi istediğin kadar. Burada araç var mı? Var. Üçlü motor var. Şöyle gidene kadar tekerlerini patlatalım. Şuraya bir işaret fişeği atılmıştı. Büyük ihtimalle Pochinki'nin olduğu tarafa falan atıldı. Hızlı bir şekilde gidelim. Oo, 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 oo. Eee, tamam. Aman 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 aman, önümde bir insan var. Oo, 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 dodge'ladı beni. Bir Rozhok Tepe'ye bakalım. Ondan sonra buradan Pochinki'ye bir dönüş yaparız. School'a da bir uğrayalım. Bence şuralarda da bir şey yok. El Arabiye teyyara. Oğlum yine şeyin aracın içinde mi adam var acaba? Valla iyi oldu ha bunları vurduğumuz. Ben de adam arıyordum. Drop'a mı gidelim Pochinki'ye mi? Çok güzel bir soru. Ee, çok arada kaldım. Drop'a gideceğim. Drop'a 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 drop'a. Ay, <laughs> onu atmayacaktım ya. Geldim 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 geldim. Koçum benim. İyi ki ateş ettin ya. Ateş sesi görünce şevke geliyorum ya. Geldim.
Siz yemin ediyorum bu mutluluğun anahtarısınız ya. Drop nereye düştü? Ne olur oraya gittiğimde bir tane insan evladı araca binmiş böyle dört kişi olarak geliyor olsun. Nasıl olacak o? Bir tane insan evladı bindiyse nasıl dört kişi gelebilir ki? Bir dakika, yanlış söyledim. Avuga almıyoruz abi. Avuga karşı her zaman bir ön yargımız vardır. Şaka şaka. Öyle isteğimden almıyorum. Canım sıkıldı. Aracın hemen üstünü kapatalım. Bug arkadaşlar bu. Haberiniz olsun yani. Ondan sonra bana demeyin ki o üle. Ben Pochinki tarafına ilerleyeceğim çünkü oradan geleceklerine inanıyorum. Lan nerede vuruyorlar acaba birbirlerini ya? Aha aha. Geldim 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 geldim. Aferin koçum, aferin bot, aferin bot. Çok iyisin. Çok iyisin. Hayır hayır hayır, onu vurma, onu vurma. Onu ezmem lazım, bir dakika. Tamam. Çok iyisin bot, çok iyisin. Aferin koçum benim. İki tane kill verdirttin bana. Ha, helal olsun. Şu redstone'dan bir çıkalım mı? Evet. Yok mu hala buralardan gelen ya? Geriye olan, geriye kalan bütün kişileri ben vursam e, otuz yedi kill olur. Ama düşmanları göremiyorum. Benim düşmanları bir görmem lazım. Hep ben arıyorum abi. Onlar hiç karşıma çıkmıyor ya. Bir kere de onlar gelsin beni bulsun. Ben niye hep onları buluyorum mesela ya? Yanıyor, yanıyor. Kurdelim aman aman. Ama ben şu tükürdüğümün oyununda ben bir düşman bulamıyorum ya. Nova'ya ilerleyeceğim. Aa, drop. Ah, dirseklerim ağrıdı, parmaklarım uyuşmaya başladı. Çok dirseğimde tuttum. O yüzden kafamı bugün biraz aşağı eğeceğim şimdi bu, bu saatten sonra. Alınmış. İşte, işte burada tarih yazılıyor. Bir saniye. Büyük ihtimalle şeyin içinde, Shelter'ın içinde büyük ihtimalle. Ama çok riskli bir şey bu, biliyorsunuz değil mi? Shelter'ın içi demek ben ölmeyi göze aldım, sıra sizde demek arkadaşlar da. Ay dur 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 dur. Dur ben seni bir vurayım, bekle dur. Ya da ezeyim ben seni. Ya da hiç ezilecek bir insan değilmişsin lan, bir dakika. Tamam, iyi oynuyormuşsun. Ama sen hiç Oğuzhan, Mehmet Oğuzhan, Doch, Mehmet Oğuzhan, Doch, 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 Doch Özyetiş'ten hiç H S yemedin herhalde Kar doksan sekizde. O yüzden bu da sana hayatının dersi olsun. Ama üç kaskıra da dua edebilirsin tabii ki de. Sen hayatında hiç Mehmet Oğuzhan Doh Özyetiş'in M dört yüz on altısını yedin mi? Bak şimdi iyi izle.
Nereye gidiyor mafya babası? Bir sakin oyna ya kardeşim. Acelen ne ya? Oğlum burada ben varım ya. Acelen ne ya? Nereye yetiştiriyorsun? Herkesin bir işi var. Herkesin bir işi var arkadaş. Hızlıca gelip gidip duruyorlar. Hani benden hızlısı mezarda şu an. Şu aracın benzini azdı ya. Aa, ilerisinde araç varmış, dur. Geriye kaç kişiyi dedim ki geriye kalan hepsini ben vurursam dedim. otuz yedi otuz sekiz kilo oluyordu. Abi otuz sekizi bırak. Şu an yirmi dokuz falan olacak yani. on kişi gitmiş bile ya. Drop'u böyle kaçıramıyoruz ya. Keşke kaçırabilsek. Kalıyor drop, böyle kalıyor. Niye kaçıramıyoruz acaba dropları? Geldi geldi. Hazır mısınız? <laughs> Abi şu bomba atmak dünyanın en zevkli şeyi olabilir ya, matchup'ı. Atamadım ama. Çok geç gitti. Lan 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 lan. Bombayı atamadım. Çok çok uzun tutmuşum lan bombayı, haberim yok. Bu bana neyle sıktı acaba? M K ile. İyi ya, araç lazım. En azından araç getirdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok iyisiniz Arap Brothers. Bende hala lazer var. Lazer hiçbir şeye yaramayan bir tutamak, sadece şeysiz yarıyor işe. Dikey ver bari ya. Scope açmadanki vuruşlarına yarıyor sadece, o kadar. Hiçbir şeye yaramıyor bir daha başka. Önümdeki evde olabilme ihtimalleri yüksek. Oraya da basalım. Ayak sesi falan yok. Geriye kalan dört kişi umarım squad'tır bu arada. Ayrı ayrı değillerdir de sıkı bir savaş çeviririz aralarda. Ama sanmıyorum. dört kişi olsalar da büyük ihtimalle çıkmışlardı ya şimdiye kadar. Allah rızası için çıkın ortaya. Oo, araç. Oo, döşman.
Nasıl? What? Ne? Nasıl ya? E adam nerede? Ad ne? Ad, ad ne? Adam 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 nerede? Lan adam nerede? Ne yaptın oğlum? Lan nereye gittin? Alagabat. Buradaki ateş eden de nerede ya? Ya neredesin ya? Adam yok oldu lan gözümün önünde. Oğlum bu adam nereye gitti? Oğlum adama bir tane bomba attım. Adam sihirbazlık gösterisi yapar gibi önümden kayboldu lan. Oğlum bak buraya bakacağım. Yemin ederim bakacağım ya. Burada mısın? Yo. Buraya mı kaçtın? Abi hayır, o bombadan sonra saliseyle patladı o bomba ya. Hani yok oğlum yok. Oğlum halüsinasyon mu gördüm? Ya buradan da nasıl damage yiyorum ya? Önümdeki adama bombayı atıyorum, damage yemiyor, ben yiyorum ya. Allah Allah. Bak sinirden elim ayağım titriyor bak. Bak sinirden elim ayağım titriyor. Neredesiniz tırıvırılar?
Five minutes later.
Ana harbiden yoklar ya. Helal olsun. Sona kalan adamların şu anki şeyini merak ediyorum. Hangi bayraktan, hangi ırktan olduğunu merak ediyorum. Ben başlıyorum abi. Arap. Yazın abi. Hangi ırk sizce bunlar? Yere yatanlar, göz kendini göstermeyenler hangi ırktan olabilir? Yaz bakalım. Çok merak ediyorum nereye gideceğini. Tamam. Tamam. Boru mu? Boru mu? Yok. Hangara gidiyor. Ee, tamam. üç kask olduğu için vurmadım. Kendi yerimi belli ederdim çünkü gereksiz bir şekilde. Ben niye böyle koşuyorum ki? Aracı alayım, kafaya atayım. Bence de Arapik teyyare. Arapiklerden bir tanesi büyük ihtimalle. Bak adam eğile eğile gidiyordu. Şimdi ortadan kayboldu. Arabaya teyyara. Esat Suri bum bum. Oğlum ben buraya gelince bu adam ışınlanıyor mu yoksa benim mi haberim yok? Helal Samet. Helal. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.